Çocuklar, LOL bebeklerin canı bugün evde çok sıkılmış. Şimdi ben onları nereye götüreceğim biliyor musunuz? Luna Park'a götüreceğim. Kocaman bir Luna Park. Hadi kızlar, atlayın bakalım arabaya. Gelin bakalım. Ay bakın onların bir de böyle çok güzel bir arabası var çocuklar. Atlayın hemen gidelim. Çok eğleneceğiz bugün birlikte. Ay! Ne kadar da şıksınız böyle. Çocuklar elbiselerine bakar mısınız? Hah. Hadi bakalım. Hazırsanız gidiyoruz. Hey, hazırız. Hadi o zaman. Düt düt. Hun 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 hun. Hun. Geldik işte. Düt düt. Ay parka geldik. Bakar mısınız çocuklar? Luna Park'a getirdim onları. Çok güzel bir park. Hadi kızlar hemen gelin. İndireyim sizi ben arabadan. Çok eğleneceğiz bugün.
Yaşasın. En sevdiğimiz yere geldik.
Evet, çok eğlenceli bir yere getirdim ben sizi. Evet, arabayı da buraya park edelim çocuklar. Düt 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 düt. Oldu işte. Hadi gelin bakalım. Sizi salıncağa bindireyim ben. Gel bakalım. Bakar mısınız çocuklar?
Hey, çok güzel. Çok eğlenceli.
Ay ne güzel sallanıyorsun sen öyle. Gel biraz da kaydıraktan kay bakalım. Uuu. Ah, gördünüz mü çocuklar nasıl kaydı? Gel bakalım sıra sende.
Ben dönme dolaba bineceğim.
Peki tamam. Başka binmek isteyen var mı dönme dolaba?
Ben de bineceğim, ben de bineceğim.
Tamam sen de gel böyle. Hadi bakalım. Wow çocuklar. Nasıl hızlı dönüyor.
Ay başım döndü.
<laughs> Ay dur o zaman bekleyelim biraz. Hadi gelin bakalım. Sizi de buradaki salıncağa bindireyim. Ay pardon bu bir gondol. Hadi bakalım. Huu, çok hızlı bir gondol bu. Çok eğlenceli. Hey! Bakar mısınız çocuklar? Gelin sizi biraz daha döndüreyim.
Ay çok güzelmiş bu, ben çok sevdim.
Değil mi? Hadi gel bakalım. Seni de biraz salıncakta sallayayım.
Ay çok eğlenceli. Çok eğleniyoruz biz bu Luna Park'ta. Ben şimdi buradan atlayacağım. Hayır hayır atlama, çok tehlikeli. Salıncaktan atlanmaz.
Gel bakalım sen de kay kaydıraktan.
Hey! Ay bir daha kayacağım, bir daha kayacağım. Bir de merdivenden çıkacağım ben. Evet gel bakalım. Tünelden geçiyorum şimdi. Bakın bana bakın. Hey tünelden geçtim ben. Bir de böyle kayacağım.
Ay çok eğlenceli.
Ben de kaymak istiyorum.
Tamam gel bakalım.
Ben de tünelden geçeceğim. Hey! Ne kadar eğlenceli. Biz de lütfen dönme dolaba binebilir miyiz?
Hadi o zaman kızlar biraz siz inin, arkadaşlarınız binsin. Gelin bakalım. Evet, sen de otur bakalım buraya. Ay hadi biraz da siz dönün. Dönme dolap. Aa, dönemiyor burada, niye dönemiyor? Heh, oldu işte. Hey. Ay çocuklar.
Ay çok eğleniyorum. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Biraz da bizi salla lütfen.
Tamam geldim, geldim, geldim. Biraz da sizi sallayayım burada. Ay çocuklar. Hey. Ay ters kaydı. Bakar mısınız lol bebek nasıl kaydı? İnanmıyorum. Gel bakalım sen de kay böyle. Ters kay sen de. Uuu, ay çarpıştınız burada. Ay çocuklar. Gel bakalım.
Hey. <laughs> Çok eğleniyoruz. Biraz da salıncağa bineceğim tekrar ben. Hey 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 hey. Hey, çok eğlenceli. Çok eğlenceliymiş bu.
Ay sizi de sallayayım tekrar. Ay bakar mısınız? Hadi artık kızlar eve dönme vakti, uyku vaktiniz yaklaşıyor. Hadi tekrar geliriz sonra, olur mu?
Ya hayır.
Hadi ama hadi yarın tekrar geliriz. Bu park çok güzelmiş, sizi tekrar getireceğim ben, söz veriyorum.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Hadi bakalım tekrar arabaya binelim. Sonra evin yolunu tutalım birlikte. Gelin bakalım.
Çok uykumuz geldi gerçekten de.
Evet, çünkü uyku vaktiniz yaklaştı. Hadi bakalım, eve gidiyoruz. Düt düt. Hmm, hmm, hmm. Düt düt. İşte geldik. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.